Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin'e ait yirmi bir savaş uçağı ve altı geminin ada çevresinde görüldü. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin ordusuna ait hava ve deniz araçlarının elektronik takip araçları, devriye uçakları, gemiler ve füze sistemleriyle izlendiğinin bilgisi verildi. Açıklamada yerel saatle on yedi itibarıyla yirmi bir savaş uçağı ve altı savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğü, uçaklardan on birinin Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanını sınırladığı kabul edilen hava ve deniz hattının doğusuna uçtuğu, altı Su otuz, dört J on bir ve bir J H yedi savaş uçağının boğazı ikiye ayıran itibarı orta çizgiyi geçtiği aktarıldı. Bakanlık, Pelosi'nin adayı ziyaret ettiği üç Ağustos'ta yirmi yedi, ziyaretin ardından tatbikatların başladığı dört Ağustos'ta ise yirmi iki Çin savaş uçağının Tayvan çevresinde görüldüğünü, aynı gün Çin anakarasından ateşlenen on bir güdümlü füzenin Tayvan çevresindeki sulara düştüğünü açıklamıştı. Ayrıca beş Ağustos'ta altmış sekiz savaş uçağı ve on üç savaş gemisinin, altı Ağustos'ta yirmi uçak ve on dört geminin, yedi Ağustos'ta altmış altı uçak ve on dört geminin, sekiz Ağustos'ta otuz dokuz uçak ve on üç geminin, dokuz Ağustos'ta ise kırk beş uçak ve on geminin, on Ağustos'ta ise otuz altı uçak ve on geminin ada çevresinde görüldüğü duyurulmuştu. Çin'in dört yedi Ağustos'ta düzenleyeceğini açıkladığı tatbikatlar, egemenlik ihtilafı içinde olduğu adanın çevresinde fiili bir abluka oluşturmuştu. Altı bölgede yürütülen tatbikatlar nedeniyle bazı alanlar gemi ve uçak trafiğine kapatılırken, Boğaz'da güvenlik endişesi nedeniyle seferlerin aksadığı aktarılmıştı. Tatbikatlarla ilgili yayımlanan hava ve deniz güvenliği uyarılarının süresi yedi Ağustos'u izleyen gece saatlerinde dolmasına rağmen Çin ordusu tatbikatları sekiz ve dokuz Ağustos'ta da sürdürdüğünü açıklamıştı. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Doğu Cephesi Komutanlığı Sözcüsü Shi Yi, dün yaptığı açıklamada Tayvan çevresindeki sularda ve hava sahasında yürütülen tatbikatların sona erdiğini duyurmuştu. Sözcü Shi, Tayvan Boğazı'ndaki askeri devriye faaliyetlerinin devam edeceğini duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.